Kanalımdan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle pinpon koleksiyonumu tanıtacağım. Göstereceğim. altı tane pinponum var. Birinci pinponum Ahududu. Çok güzel simli bir pinponum. Diğer yüzü ise böyle neşeli bir yüz. Evet, bunu da yerine alalım. Bunun bir de hayvanı var, deniz kızı serisi olduğu için. Böyle mercan ismi. Bu kız mı erkek mi bilmiyorum. Aşağı yorumlara yazarsanız sevinirim. Böyle bunun ismi China. İngilizce'de China Çin demek. Böyle güzel bir tanımlayacağım. Böyle erkek. Kürkü falan var. Böyle diğer yüzü böyle allığı var. Diğer yüzünde allığı. Evet, diğer yüzü bu şekilde. Saçını da takın. Saçları çok güzel böyle toplu çok güzel yapmış. Hemen yanına sergilmiş. En sevdiğim pinpona geldi sıra limon. Bu benim üçüncü pinponum. Çok sevdiğim bir pinpon bu. Hatta bunu açalım videosunu göstermiştim hepinize. Evet, çok güzel eteği simli, üstü simli, yani üstünün çiçeği, sandaletleri simli, makyajlı bir pinponumuz. Diğer yüzünde bu da gülüyor. Hızlı geçiyorum çünkü telefonun hafızası dolu. Takamadım ya. Evet, taktım. Şimdi e, ismi Limon, saçlarından alıyoruz. Evet, bu pin sıra portakalda. İsmini bu da saçlarından oluyor. Çok güzel taç şeklinde üstü. Simli bileklikleri ve pembe ve mor karışım eteği. Sonra bu da kurdalesi ve mor ayakkabıları var. Böyle yüzde bu şekilde. Arka yüzde, diğer yüzde bu şekilde gözlüğü var. Arkadaşlar kaybolmasın diye ben bunların eşyalarını kafalarına koyuyorum. Evet, bu pinponumuzu alıyoruz. Sıra çilekli lollipop'ta. Bunu da çok seviyorum. Bu da çok seviyorum. Tam birim. Hatta kanal kanal böyle çok güzel, şurasında benim var. Böyle çok güzel. Şurada ne yazdığını bilmiyorum. İngilizce bir şey yok ama. Evet, diğer yüzüne bakacak olursak. Şimdi diğer yüzü bu şekilde şaşırmış. Şöyle. Bunu düzeltiyoruz. Ve çilekli lollipop'un da yerine geçelim. Evet. Evet, şimdi karanfilde. Karanfil hem üstündeki resimler hem saçlarından olan resimler. Şimdi diğer yüzüne bakacak olursa, diğer yüzü gördüğünüz gibi bu şekilde. Süper bir yani gözlüğü bir tık ona benzemiş. Ah, takamadım.
Evet, bu da bu şekilde ayakkabıları da böyle. Ee, Çilek Lollipop'un burasında şey var. Ama bunun da üstünde var. O elmas gibi yapıştırmadım. Evet arkadaşlar, benim e, bu piniponların hepsine uygun bir minişim var. Onları daha göstermek istiyorum. Evet. Karanfilin bu ayıcık yani yumuş. Çilek Lollipop'um yine pembe bir şekilde. En nadir bulunan minişlerden. Ee, bunun ismini ben şey koymuştum. Çilek. Ee, portakalım, limon. Ben limon demişim, güneş. Limonun chocolate, yani İngilizce'de çikolata demek. Evet, limonun chocolate, İngilizce'de çikolata demek. China'nın e, yap e, roza süsü, roza İngilizce'de gül demek. Bunun da zaten mercan göstermiş. Dediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz likelamayı, beğenmediyseniz dislike yapmayı unutmayın. Güzel yorumlar yazmayı da. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, Cinderella'nın üçüncü bölümü yakın zamanda gelecek. Görüşmek üzere.